Lan niye dolaşma?
Merhaba dostlar, ilk sesli videodan herkese selamlar.
Aşık oldum ben sana.
Bugün
Abi videom diyor ya,
Tamam tamam.
bana <laughs> tank çekecektim de John çekti, onun için şey yapmadım.
yalancı oğlum, ne inanıyorsun ya? Pezevenk yalan konuşuyor.
Video çekeceğim dedim, inanmadılar da.
Franco ile oranla atsaydı da görseydik bir tane.
Artık nasip. Arkadaşlar da sesteler.
Aşık oldum ben sana.
Lo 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 lo.
Ha yalan yalan diyorum, daha 1.3 abone var adam.
Yalan diyor, yalan diyor, yalan diyor. İnanmayın arkadaşlar, inanmayın.
Benim arkadaşım o arkadaş.
Onlar beni duymuyor arkadaşlar bu arada.
Oo, Fanny geldi. Tehlikeli geldi ama.
Biraz da onların sesini dinleyelim ilk video. Artık tank şey ya, direkt oraya gidesim geliyor. Sen ne geziyorsun oğlum, git de.
Abi gelseniz. Adamlar burada.
Mide dön, boş ver. Ben bunları 2v1 yerim.
Ben geleyim sen de oynayayım o zaman, dur. O zaman ilk alacak.
Ve bak.
Arkadaşlar onların sesiyle benim sesim de karışıyordur belki ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Böyle deneyelim bakalım. Belki daha zevkli olur.
Öldü.
Eğlenceli olur. Evet, bizimkilerin veriyorlar işte bir yerlerine.
Abi. Feni oynuyor.
<laughs>
Direkt başlar başlamaz geldi anasını.
Galiba hep yenileceğiz gibi geliyor ama olsun. Sesli video olsun bu.
Bana geliyor olabilir.
Şu an artık rahatım dostlarım. <clears throat> Video çekerken.
Sen lan.
<clears throat>
Lan.
Çok geri düşürdü beni ya.
Adam çok geri düşmüş gördüğünüz gibi. Ben bunları 2v1 her türlü tutarım. Da bu topçu kardeşimiz çok vurmaya başlar. <laughs> Oğlum ne YouTuber lan. <laughs> Böyle deyince biraz hoşuma gitmiyor değil de. <laughs>
Gel abi gel. Dairot'a gel.
Emre ona yap bir şeyler de abo gitti o.
La YouTuber ne la? Belki bir gün oluruz, belli mi olur? <clears throat>
Bak midi boşaldık ha. Gel gel.
Şu an bu arkadaşla 1v1'iz.
Vezir sen niye geldin ki emmoğlu? Japon oyununu.
Yeni main
Al o zaman. Lan yemedi stun'ı be.
2v1 her türlü Xbox tutar. Ben bunlara düşmem hiçbir şekilde. İstedikleri kadar bastırsınlar.
Gel abi redine gidelim.
Ve hala geride duruyorlar gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Abi üçlü dolaşmayak gerek yok. İkili yeter.
<laughs> Evet.
İşte bu vezir gitse ben tankim yanımda geleyim de o niye geldi ayıp
Lörörörörörö. Gelsene. Gelsene. He.
Var abi.
He fena abi. Ya gördün mü? Oyunçuluk, oyunçuluk.
Al. Adam kesti.
Oyunçuluk bu. Aha o da tanıdı.
Buraya gelirsen Angela'yı kesebilirsin ama gittiler.
Dur geliyorum kanka.
Evet dostlarım, X-Borg nasıl oynanır?
Gösterme kendini. Geldim geldim. Ha gösterdim mi?
Yo yo.
<clears throat> Size göstereyim mi diyeceğim de ben de bu çara tam hakim değilim.
Gittiler zaten. Kule altı gittiler.
Diğer dostlarım da bir şeyler anlatıyorlar ama ne anlatıyorlar?
X buraya gel. Bak Angela'ya atlarsan ulti açıp.
Allahu Ekber.
Evet.
Git la git la, devam la devam la.
Ulan canı yok be ikisinde.
Oo, biz nasıl adamlarla oynuyoruz ya?
Sen git, sen git bana ultilesin. Beni ultilesin, sen git.
Neyse buradan mı kessem ki videoyu? Devam mı? Devam ki diyenler. Bugün neşem biraz daha yerinde. Artık arkadaşlar uzun video gelebilir.
Evet.
Şu an
Ben de o yüzden biraz iç içe geziyorum da. O yüzden.
rahatladık yani uzun video konusunda. Artık çevremizde pek insan yok. Olmayacak yani.
Şu Dyrroth'a bir çökelim ya.
Uzun video atamamamın nedeni buydu. Ha, ilk videoda X-Borg'a nasip oldu. Şu an sesinin yüksek olduğunu hissedebiliyorum. Biraz daha sesi düzelteyim.
Ananın geldi.
Diğerlerinin sesine gerek yok. Benim sesimi duysanız yeter. Hayırdır, bizim oğlan
Yap orada oyun yap, oyun yap.
dayak yiyor galiba. Değişebiliriz tabii ki dayak yiyorsa.
Kanka Dyrroth'a girebilirsin ya. Ultin var mı?
Ben onunla bir değişeyim.
Var.
Deviş yazdık. Bakalım değişecek şey var mı onda? X 2.3K biziz. Bruno da bayağı önde. Değiş dedik ama değişen gelen giden yok.
Alt gidecek ha.
Saldır. Saldır. Ben şimdi ona direkt ultiyle gireceğim. Ultiyle gireceğim. Ultiyle gireceğim de bizimkilerde o şey yok. Ultiyle gireceğim. Evet, atlarlar herhalde artık. Evet, giriyorum hala.
Oyna abi oyna.
Babuke bir kill daha aldı.
Ama 6 sattık abi. 5 yukarıdayız var ya.
Geri çık. Geri çekil. Burayı ateşlemeye devam. Feni beni kesmezse bilir. Yine geliyor bakalım bana. <clears throat> Feni farmı ne durumda? 3.3 oldu. Bak adam bana değişelim mi dedi. Ben adamla değişmek için bu lane'e geldim ama adam
Ulti dönsene.
Şimdi ne yapacaksın?
<clears throat> değişmedi.
He, göt verene bak.
Lane'i sattık üstüne.
Bir tek sen biliyorsun bu oyunu.
Üstüne bir de öldük.
Bekle parça. Bekle dedim. Allah belanı.
Farm durumu şu an Bruno çok önde. Onu düşürmeye gitmesi lazım Johnson'ın.
Gir şu ADC'yi düşür ya. ADC'yi düşür kanka.
ADC'yi düşür diyor. Çok çok mantıklı konuştu.
O zaman Matilda'ya döneyim mi?
Şu an Dyrroth abimiz bizi dövemez.
Dön dön.
Kafa kafaya rahatlıkla savaşabiliriz. Ben bir ölümsüzlük almak istiyorum açıkçası.
Kesin onu, ben çıkıyorum. Ha, var ol be.
Bunu neden geç önerdim bilmiyorum dostlarım.
Tamam, ben redime geçiyorum.
Aa, ben de senin Blue'yu tutuyorum şu an.
Devam ki itiyoruz.
Bir kaplumbağa mı yapsak ya?
Gel bakalım. Tek 7 sur verdi diyor. Adam ulti bile attırmıyor.
Parsa gel.
Sen oyun uzasın bakalım, ben seni göreceğim. Öyle artistik neymiş? Biz sadece tank oynamıyoruz koçum.
Canlar salarsan eğer bana.
Al kanka beni. Şuradan biri.
Oradan kaçar mı? Kaçamadı. Bak agresif yapılmayacak yerde agresif yapıyor.
Abi artık kuleyi alsak.
Karşıda minyon var. Sonra diyor yer değişecek de bilmem ne yapak da.
Bak burada. İp atamadı. Anayın anayın anayın.
Beni mi alsaydım acaba?
Abo.
Aa,
Hemen nasıl zırlıyorum ama. Aa, yine sövüşüyorlar.
İyi oynuyor.
Atmasaydı ki var ya.
İyi oynuyor.
Ulan aga bu herif de.
İp atama dedin, adam seni duvara vurdu.
Evet valla ama bir ara atamadı abi. Neyse yapacağım.
Neyse artık oyuna odaklansak mı diyeceğim de adamlar farm farkından öne geçtiği için rahatlıkla bizi zarar
Matilda.
Oyna Bruno'ya. Bruno'ya oyna.
verebiliyorlar. Gelen giden yok.
Abi Feni geldi, Feni geldi.
Tamam geliyorum oraya.
Gel bakalım Fen Efendi.
Gel gel yanımda dur.
Güzel.
Al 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 al.
Onu kestik. O bana ulti atabilir.
Oyna oraya. Sen destekleyeceğim.
Daire üste gitti. Şu an oraya gitmem lazım ama hatalı oynadığımız an hepimizi keser o
Sen çık geri çık.
Ya amına koyayım, Matilda'nın ultisi varmış.
Dairot.
Abi alamıyor muyuz orayı ya?
Matilda kim lan? Arkadaşlar bu arada Dyrroth gerçekten şu an metanın göz bebeği.
O da öldü, o da öldü.
Dyrroth alabilirsiniz gerçekten güzel, öne geçtiğiniz zaman can çalması, gerçek hasar olsun.
Yok abi. Gelmedi ki daha.
Çok iyi yani. Öneririm Dyrroth'u. Yeni savaşçıların göz bebeği yani. Şu an lane değişme, main değişme derken rakip bizi çok güzel tokatlıyor.
Gelin işte.
Bu maçın sonunu
Blue'undalar ha.
az çok kestirmek mümkün.
Lan nasıl bende kaldı? Abi vallahi kusura bak. Sen git sen git sen git sen git.
Amına koyduğumun çocuğuna bak ya.
Bizimkileri öpüyorlar. Gel bakalım. Şöyle bir ulti atsam acaba. Gümle lan. Güzel.
Çok iyi.
Süper abi, süper.
Gel bakalım. Çok iyi. Çok iyi. Bu niye sattı? Bir kill daha çektik.
La ben neye öldüm ya? Ben nasıl öldüm ya?
O da öldü. Nasılım ama? <laughs>
Abi gel şu kaplumbağayı bir alalım ya.
Emre oyna oraya Emre.
Git bakalım sen de bir kaplumbağa al.
Tam Lord'u.
La açarsın ha. Ha geldik.
Ama bir X-Borg gerçekten dayanıklılık olarak şu an ilk 3 savaşçıya çok rahat girer.
Tamam. İstersen bir base at.
Lane'de dayak yemiyor. 2'ye 1 çok güzel defans yapıyor. Dyrroth'ta da öne geçtiği zaman çok iyi işler yapıyor.
Gel X gel arabaya Dairota yapalım gel.
Ama geriye düştü mü de çabuk düşüyor yani. Onun için X-Borg her zaman iyidir.
Karşıya gidecek.
Şu an 4 kill alıp 4 kill verdik.
Geliyorum oraya.
Dyrroth mid'e gank atmış. Ben şuradan bir kule almak düşüncesindeyim.
Lan. Al.
Neden derseniz kulelerimiz az. Acaba mid'e mi dönsem?
Güzel. Neyse mid'e döneyim.
Ya görmedim.
Bizimkiler ama fight bitti şu an. Onun için devam. Ama Fanny tekrardan başlattı.
Tamam duvar bir durmayın.
Dyrroth muhtemelen bana döndü. Düşüncem o yönde. Evet bizimkileri görüş vermemem lazım.
Amına koyayım.
Ama göründüm
Harbi oynuyor.
Ne şimdi
galiba. Donma donma.
antik zırh alacağım ya.
Şöyle bir kaçma projesi. Ultimiz zaten her türlü geliyor. Flash'ımı kullanmak istemiyorum açıkçası. Orada takımca güzel sattık.
Harbi oynuyor ama.
Ben bir
Abi bize şey aldırmıyor ki.
Fraga zırhımı doldurayım. Yine onlar birbirine bindiler. Beni almadın.
Beni aldı, iyi oldu, boş ver.
Beni almadın. Dururururu. Ultimi hazır. Atayım mı? Aha. Fight'a bak. Fight'a bak.
Tamam gel
Oyna oyna.
Atlayacak.
gel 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 abi gel. Ya.
Atlayacak. Güzel. Ben bunu yok ederim.
Ora kalabalık.
Oyna abi, oyna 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 orayı oyna.
Ben bunu yok ederim.
O da düştü, o da düştü, o da düştü.
Sanki terörist öldürüyor amına koyayım.
Aa.
O da düştü.
Lan ikisinin de canı yok.
Emre oyna bunu.
Yat lan aşağı. Oh.
Emre araba daha yeni dönüyor lan.
Tamam süper abi.
Gitsek ölürüz.
<laughs> Dakika 11.
Gel mavi.
Aç diyecektim de.
<laughs>
Blue'sunu alın aynen abi, süper.
Umarım dostlarım eğlenmişsinizdir bu arada.
Ben de bitmeyen savaş
Yani videolar böyle gelir inşallah ya bu saatten
Tamam.
Tamam geri yap abi, geri yap.
sonra.
Abi çok ters yerde durdum.
Farm durumlarında bir tek Bruno önde şu an.
Evet abi çıkamadım ki. Emre sen çık, Emre sen kaç.
Ultiye basabilir. Fanny buradan gelecek.
Geliyor ha.
Birbirine girdiler. Ben buna ultimi çakarsam ne olur? O da bende kaldı.
Süper abi.
Ben bir base'imi atayım. 6. kill'imi aldım dostlarım. Xborg oyuncuyum ha. Nasıl oynuyorum ama? <laughs> Dayak yiye yiye ağlaya ağlaya takımı size
Abi senin Blue da bence bir pus duvarı gibi ya.
şikayet ede de böyle oynuyoruz yani.
Gel gidelim oraya. Yo bak burada değil.
Umarım keyif almışsınızdır.
Şu farmı önden alayım kanka.
Bu saatten sonra bizi devirebilecek
Hani aşağıda.
Çarparsan gel.
babayit yok. Evet, Bruno, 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 Bruno koş.
Yukarı yukarı eğer biri gelirse.
Koş. Neden kimseyi almadın ki içine?
Orospu çocuğu nasıl karşıma çıktı oradan.
Gelin lan buraya.
Tamam gel gel X X gel.
Gelin buraya. Agresif yapacak Matilda. Yapabilir bu arada. Yapmasında sıkıntı yok.
Aa süper abi.
Helal lan.
Gel abi. Gel.
Kaplumbağaya girelim mi?
Girelim kaplumbağaya gel.
Gel abi.
Gel kaplumbağaya girek.
Ultim var mı?
Gel. Korkma.
Araba.
Benim ulti var benim.
Evet Dyrroth efendi seni şimdi...
Geliyorum gel.
Gel abi dal oraya, dal dal dal.
Oğlum adamın hiç canı gitmedi lan. Bu nasıl bir fight? Yine bende kaldı bir şeyler. Rastgele basmaya devam.
Ya bas.
Arkadan Bruno geliyor.
Abi da sattı.
Matilda ultisini attı. Ben gerçek hasar, merçek hasar Allah ne verdiyse veriyorum.
Tamam Bruno da sattı.
Burada kim var?
Sattı o.
Hadi lan.
Ben de.
Benim şu an Franco zırhım geliyor.
Çok iyi. Gel abi Blue gel.
Güzel.
Tamam, midden bitirelim.
Blue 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 Blue.
Aynen midden bitirebilirsin. Zeki kardeşim.
Blue'sundayım. Gelin.
7 saniye var. Gel toplan buraya. 4, 3, 2, 1.
Tamam.
Tamam abi. Lord yapmadık ama ya.
Neyse abi. Bir fight daha kazandık da.
<laughs> Bunları dinlemek de zevkli aslında. Şu an oyun kafa kafaya olduğu için ve 3 girdikleri için pek sövüşmediler. Güzel oldu.
Emre istersen sen de şeyin Blue'sunu al. Al onu.
Ben dedim ama bu maç uzarsa ben onların hakkından gelirim dedim size.
Gitme X gitme kanki gel.
Gir kanka, gir gir. Bir kişiyi daha düşüreceğiz şimdi.
Abi.
Tanklık ruhumuzda var. Hop.
Satarsak sıkıntı.
Görüşünü aldık. Ultimi atmak istemiyorum.
Hadi al onu be. Onu al be. Hadi.
Özür dilerim.
Helal. Tamam çık abi tamam.
Aldım kanka onu. Gel gel, bunu da aldım gel.
Hey, sen nereden çıktın emmimin oğlu?
Oyna sen, ben onu da aldım. Ama kötü yere sıkıştım. Hop.
Ateşlemeye devam ki. İçinden biri daha çıktı.
İşte bu be. Bir daha bir daha gel. Oynayalım mı?
Saldır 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 saldır.
Öyle o değil, öyle olmaz, öyle olmaz. Gel, gel.
Vallahi de. Dur abi.
Gel, gel abi.
Lord yapalım ya.
Lan ne lordu, gel ulan, gel ulan.
Onlar oradan bastırsın, biz Lord'u alalım.
Al şu kuleyi. Ölüyor mu? Vur. Gelseler maç bitmişti bu arada. Çıkmak zorundayız. Fener'in doğmasına 13 saniye var. Video uzadı, video uzadığı için dostlarım direkt
Parsa düşme geliyorum lan.
<clears throat> videoyu nasıl sonlandıracağımı şu an düşünüyorum. Ama atacağım ya bu video uzun da olsa.
Tamam abi, Blue'yu da al. Parça girme oralara çok kanka. Şu Blue'yu alabiliyor muyuz?
Allah'ım ben artık.
Alsak çok güzel olur.
O birbirine mi girdi ki onlar?
Emre oynuyorum sana.
Saldır. Lord'u satmayalım ve bitirelim artık. Dakika 15. Onları öldürmemizin bir mani...
Tamam tamam çık çık. Yo yo. Şey yapmadım çıkmış.
Ya. Yürü. Orada bizimkiler sat.
Çok boğduk şu an kanka.
Gelin lan buraya. Hepinizi yakacak kapasitem var.
Evet.
Tank nerede? Ya abi işte şunu beceremekte sıkıntı çekiyorlar. Yani ben ne zaman Johnson takım arkadaşım olsa bu
Alo gireceksen çarpacağım.
Gel abi oyna bana.
sonunda fight'ı beceremiyorlar. Yani şu an girdi aptal aptal.
Çok geç geldin kanka, ben oraya girersem çıkamam.
Yani bilmiyorum.
Gel gel Matilda hala burada.
Ben ne zaman Johnson oyuncusu gelse şunu beceremiyor. Yani Lord geliyor dostum.
Tamam.
Sen Lord zamanı gidip çarpmıyorsun. Adamı sinir ediyorsun. Dakika 16 olmuş.
Emre girme Emre.
Kızdırıyorlar adamı yani. Biz bu videoyu nasıl atacağız? 17 dakika.
Kanka beni alsan arabaya.
Ben hayatımda ilk video atak dedik.
Tekleyelim birini hemen çıkalım.
16 dakika konuştum, hiç konuşamıyor <laughs> çocuk.
Lane gitmesek mi acaba? Gelseler mi?
Acayip zeki benim dostlarım. Bir kere de ben al bakalım şu arabaya. Bir binek nasıl bir şeymiş BMW'ye binmek. BMW mi lan bu, Lamborghini mi? Ne bu?
Kanka bir yerde pusuyorlar ama.
Evet.
Gelme. Öt. Aslanım benim, nasıl çarptın?
Ya. Bunu alırız, bunu alırız.
Gel bakalım sen.
Sattık.
Onu da aldım kanka.
Ultiyi bana çakacak galiba. Yakmaya devam. Hadi bitirek ya, yeter ya. Dostlarım kendinize iyi bakın.
Onu da aldım.
Artık şu maç bitsin lütfen ya.
Bunu da aldım.
İlk maçımızı kazanalım yani.
Bırak lan manyak, <laughs> bırak lan.
Attın işte. Ya bir git gülüm.
Evet, lan. Pent atacaktım ya.
Penta. Penta.
Neyse dostlarım kendinize iyi bakın.
Güzel oyun.
17 dakikalık video mu olur lan?
Bir maç daha yapalım. Beni de çekin de. Bir beşli yap.
Beni de çekin de video bilmem neyi carttır curttur. Neyse dostlarım kendinize iyi bakın. Her ne olursa olsun hayatınızda hüzünlenmeye yer yok. Okey, anlaştık. Hasarıma da bir bakayım bakalım. Bir 20 vurmuş muyum? Madem ilk videomuz. 9 almışız. Vay be. Igsus. Yani Bruno o kadar öndeydi de nasıl bu kadar şey yaptı? Sonradan ben 1K olmuşum. Manyak attırmasak o adama şov bizdeymiş ha. Neyse dostlarım kendinize iyi bakın. Video uzuyor. %18 vurabilmişiz. %22 de tanklamışız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.